Babam şeker hastasıydı. Doktor demiş ki babam demiş ki bir izini dikkat etmezsen bir sene sonra gözüne olur demiş. İki hmm. gözü ama aldı onadan. Şeker gözüne vurdu. Şey. İki gözü kapandı. Bu noktaya yedi sene gözü görmedi. Babayım. Babamın. El arabasına koydum. Camiye götürüp getirirdim. Şöyle kar olurdu. Makine yoğdu. Su yoğdu. Karı kürürdüm. Tandırı yakardım. Suyu kaynatırdım çamaşırını, banyosunu yaptırıyor şöyle koltun. Her gün her gün, her gün mü her gün. Sen cennetliksin. Babanı o kar, karda kışta da mı götürürdün arabaya? Hafif karlarda şöyle ilerisini açardım. Hiç, hiç of demedin yani. Hiç of demedim. Hiç of demedim. Şöyle kar olurdu onu kuluttum, Tandırı yakardım. Kazanla suyu kaynatırdım. Banyosu Evde yaptım. su yoktu, enerji yoktu, makine yoktu. Aslabını yıkardım. El arabasına koydum. Ta kötü çeşmede otururlar böyle. Allah da bana bir kuvvet verirdi valim. Ne hastalanırdım, ne ıhtırdım, ne vaydırdım. Allah Allah. Vallahi bak, Allah da bana bir kuvvet verdi. Özüm Allah tam tuttum muydu? Allah sana ne dilen varsa yapıyor. Değil İnan mi? bak, Allah sana ne dilen varsa gösteriyor. Kum gibi süreylerine doğup geliyor. O işin öyle rast geliyor. İçinde kötülük olmadı mıydı? Hayır, olmadı mıydı? Allah var. şimdi gücünü rast Allah Senden de rahat diyorsun. Ben Allah şöyle diyor ki, işlerim işlerim rast kessin. Hadi kalın sağlığına var.